O atak, taktiksel satrancın virtüözü, fantastik bir matematikçidir. Bunu ben demiyorum, David Bronstein söylüyor. Peki Bronstein kim diyorsanız, kendisi dünya şampiyonluğunu sadece yarım puanla kaçırmış, satranç tarihinin en güçlü büyük ustalarından biridir. Evet arkadaşlar, ben de sadece birkaç gün önce Necmettinov'un matematikçi olduğunu öğrendim ve kendisine olan saygım giderek artıyor. Şimdi arkanıza yaslanın, bu güzel oyunun tadını çıkarın. Necmettin Usta E dört ile başlıyor, rakibinin tercihi C beş, Sicilya savunması. At F üç, D altı, D dört, C D, at alır D dört, at F altı, at C üç, G altı. Sicilya Dragon. Bu davetkar piyon yapısı ve biraz sonra filin uzun çaprazdan gelişmesi sebebiyle doğası gereği iki tarafa ciddi atak fırsatları verir. Buradaki en temel plan ve standart kurulum öncelikle uzun rok atıp daha sonra rakibi diğer taraftan mat etmektir. Necmettin Usta direkt hemen F dört geliyor ve ne yapmaya çalıştığı oldukça açık, net. Burada Ermolin fil G yedi yapmış ve böylelikle rakibine şunu söylüyor. E beş sürüşünden korkmuyorum, bunu yapabilirsin diyor. Arkadaşlar, burada geri vitesi olmayan Necmettin Usta sizce ne yapmıştır? Tabii ki de E beş. Şimdi burası şüphesiz oldukça önemli. Bu yapıda rakibinizin E beş sürüşüne izin verdiyseniz ne yapacağınızı çok iyi bilmeniz gerekir. Yoksa daha açılışta kötü, kayıp bir pozisyonda kalabilirsiniz. Buradaki en doğru yanıt at H beş olmalıydı ve böylelikle merkez E beş üzerindeki gerilimi tutmuş olurdu. Ve burada rakibine şunu söylüyor. İyi güzel, sen piyonlu E beşe kadar gelmeyi başardın ancak bu merkezi tutabilecek misin? Ve tabii ki burada atın böylesine tahtının köşesine gelmesi verilebilecek kolay bir karar değil. Bunun sebebi G dört piyon sürüşünün ardından bu at düşmüyor mu? Bunun hesabını yapmak zorundasınız. Ve burada at alır F dört yanıtı var. Fil alır F dörde, D alır E beş ve materyali geri kazanırdı.
Şimdi tekrar E beşin yapıldığı pozisyona geri gelelim. Burada söylediğimiz gibi en doğru yanıt merkezdeki gerilimi tutmaktı. Ermolin karşılaşmada D alır E beş yanıtını vermiş. Ve şimdi Necmettin Usta F alır E beş yapıyor. Ve böylelikle hem açılan D hattı, vezirlerin birbirine bakışı, hem de açılan F dikeyi Necmettin Usta'ya ileride güzel atak fırsatları verecektir. Şimdi arkadaşlar, bu videoda günün taktik sorusu olsun. Eğer burada at G dört yapılsaydı ne olurdu? Yani bu ilk bakışta çok güzel duruyor değil mi? E beş piyonunu iki defa istedi. Nasıl tutacaksın? Ancak bu hemen materyal kaybederdi. Burada şöyle bir ipucu vereyim. Açılış tuzakları videosu yapmıştık ve o videoda Dragon'a yer vermiştik. Eğer o videoyu izlediyseniz ve hatırlıyorsanız buradaki kazanç fikrini kolaylıkla hemen bulabilirsiniz. Peki, tekrar oyuna dönelim. F alır E beşe burada Ermolin'in yanıtı at D beş. Zaten kendisinin fikri buydu. Atı merkezi D beş karesine getirmek. Pekala. At D beşe karşı Necmettin Usta fil B beş geliyor tempoyla. Evet, temel fikir buydu. Ve burada diğer seçeneklerin hepsi materyal kaybettirir. Bu sebeple şah F sekiz zorunlu gibi. Ve bu Necmettin Usta adına evet güzel bir başarı, rakibinin rokunu bozdu. Ancak kendisi daha fazlasını istiyor elbette. Şah F sekize karşı kısa rok yapmış. Bu şahın güvenliğinden daha çok H birdeki kaleyi ata katmak fikriyle yapılmış bir tercih. Peki. Şimdi türlü türlü istekler var. Mesela vezir F üç bunlardan biri. Ver atı ver matı diyecek. Burada rakip fil alır E beş yaparak aktif karşı bir atakla savunma yapmaya çalışıyor. Ve böylelikle vezir F üçe fırsat vermiyor. Peki bu açıdan güzel. Burada Necmettin Usta fil H altı. Diğer filini de tempoyla atağa katıyor. Şimdi arkadaşlar burada fil G yedi geri gelinseydi Necmettin Usta önce filleri değişir. Fil alır G yedi, şah alır G yedi. Sonra sakince D beş karesindeki atı alır ve rakibi vezir alır D beş yanıtını verdiğinde at F beş günün sonunda şahla gelir ve veziri kazanırdı. Bu tabii ki güzel bir kazanç olurdu.
Bu sebeple fil H altıya burada fil G yedi gelerek savunma olmuyor. Bunu gören Ermolin şah G sekiz gelmiş ancak bu da yani iyi bir savunma için yeterli olmayacaktır. Yani şu an Necmettin Usta rakibini bir kere yakaladı ki bırakmıyor arkadaşlar. Şah G sekizin ardından şimdi at alır D beş, vezir alır D beş yapıldığında at F beş mükemmel bir hamle. Şimdi ya şu taşlara sizlerden bakmanızı istiyorum. Sadece A birdeki kale dışında bütün taşların bir görevi, hedefi var. Hepsinin bir katkısı bulunuyor. Ve at F beş ile birlikte lütfen bakar mısınız? Hem at hem fil boşta. Ve burada eğer boştaki atı alırsanız vezir düşer. Bu mümkün değil. Peki vezir alır B beş, boştaki fil alınırsa ne olur? At alır E yedi, mükemmel bir fil ve at matı olurdu. Ya şu tabloya bakar mısınız? Ya çok güzel. Bu sebeple arkadaşlar burada at F beşe karşı bunları, yani bu savunmalar olmuyor ve vezirle ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Bu sebeple rakip vezir C beş yapmış. Evet, şah temposuyla geldi. Ancak şöyle bir durum var. Necmettin Usta'nın da bir temposu var. Fil E üç, ver veziri diyerek geliyor. Ve arkadaşlar burada boştaki fili alırsanız bu sefer de vezir D sekiz ve yine mat ile sonuçlanırdı. Fil E üçe vezir D sekiz mat istediğinden dolayı vezir C yedi gelmiş. Matı tuttu gibi değil mi? Ve ayrıca fil alır H iki gibi karşı atak istekleri de olabilir. Ancak burada Necmettin Usta rakibine fırsat vermiyor ve az önce açtığı H altı karesine atını geliyor ve rakip terk etmiş. Şah nereye giderse gitsin günün sonunda kale alır F yedi mat olacaktı. Bu sebeple at H altı terk. Yine Necmettin Usta'dan çok güzel bir karşılaşma. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak da beni çok mutlu edebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.